Herkese merhabalar. Milagros Astroloji'ye hoş geldiniz. Aklımdaki kişi hakkında ne düşünüyor videosuna hoş geldiniz. Bir tanesi attı bile. Aklımdaki kişi hakkında ne düşünüyor? Aklımdaki kişi hakkında ne düşünüyor? Aklımdaki kişi hakkında ne düşünüyor? Bakalım. Bu zamansız bir zamana, ne zaman izliyorsanız sizin için o zaman rezone olacak şekilde 3 kart atmasını bekliyorum. Oo, tamam o zaman. <laughs> Gerçekten de 3 kart oldu. Şu da bonus olsun. Aklımdaki kişi hakkında ne düşünüyor? Şimdi aklınızdaki kişi şu an için bence pişman ve kendisini suçlu hissediyor. Sizden bir şeyler çaldığını, size layık olmadığını ve yani size bir takım ihanetler yaptığını hissediyor olabilir, düşünüyor. Size yanlış yaptığını, ihanet ettiğini. Böyle net bir şey var burada. Bu zamana kadar ortaya çıkmadıysa ortaya çıkmış ya da ortaya çıkanların yarısı bile onun size yapmış olduğu ihanetlerin çok büyük olduğunu gösteriyor ve bu onun dolayı bile. Bence işaretler görüyor olabilirsiniz. Karşı tarafta işaretler görüyor olabilir. Bu siyah tüyler burada benim gözüme çarptı. Bir takım şeylerin bilgisine sahip olduğunuzu biliyor, düşünüyor ve size yüzü yok diyeceğim. Yani yüzü yok yani. Size gelmeye, yazmaya, aramaya, sormaya, özür dilemeye bile yüzü yok yani. Sizinle konuşmaya, iletişime geçmeye yüzü olmadığını, hakkı olmadığını düşünüyor. Çünkü sizden bir şey çalmış yani bir hırsızlık yapmış sanki burada. Magician aslında büyük bir kimya ve çekim hissediyor. <clears throat> Çok pardon. Aranızda böyle büyük bir bağ olduğunu düşünüyor. Ya da işte acaba bana, <laughs> ya sen bana büyü mü yaptın diye olabilir bazılarınız. Böyle işte mistik şeylerle uğraşıyorsanız bu tarz. Sanki onun hani onu bağlayacak şeylerle uğraştığınızı düşünüyor. Halbuki yani böyle bir şey olmayabilir. Bu tamamen karşı tarafın düşüncesi olabilir. Bana büyü mü yaptın? Yani bir şey sanki beni bağlıyorsun, kendine beni çekiyorsun. Bir şey var böyle girdap gibi. Sana bağlanıyorum nedense. Ayrı, ayrı bile olsanız. Yani burada net bir şekilde çok ciddi bir bağ hissediyor karşı taraf sizinle alakalı. Ve onu birbirinizi görmeseniz dahi, bilmiyorum şu anda iletişiminiz sanki yok gibi, farklı bir yerlerden bağlı olduğunuzu hissediyor. Ya da belki o da yavaş yavaş işte ruh eşi, ruh ikizi tarzı şeylere inanmaya başlamış olabilir ve hani aramızda onunla gizli bir bağ var diyor yani. Onunla aramızda bir bağ var diyor.
Dünya kartı. Şimdi çok mutlu bir kart gibi geldi bana bu, ilginç. Bence sizin çok mutlu olduğunuzu düşünüyor. Şu anda çok mutlu, kendi hayatına bakıyor. Harika ilerliyor onun için her şey, dört dörtlük, hayatında her şey var diyor. Yani buradaki, ya bana ihtiyacı yok onun. Kendisiyle tamamen bir ve mutlu. Öyle bir insan ki her şeyi yapabilir, her şeyi elde edebilir. Onun dünyası bensiz mutlu. Bununla birlikte sizin yalnız olduğunuzu düşünüyor. Yani hayatınızda bence birisi olduğunu düşünmüyor. <clears throat> Yani ondan başkası, başka bir enerjide birisi olduğunu düşünmüyor. Yani bence yalnızsınız ya da bir ilişkiniz yok, öyle düşünüyor. Yoktur ya onun hayatında kimse yoktur ya <laughs> falan diyor böyle. Ona göre yalnızsınız, yalnız ve mutlusunuz. Korunup kollanıyorsunuz, güzelsiniz, çok mutlusunuz, çok pozitifsiniz. Yani o çok pozitif bir insan. O kadar güzel gülüyor ki, o kadar ışık saçıyor, neşe saçıyor. Yani hani onun saçtığı enerji bambaşka, inanılmaz başka. Ve siz düşündüğü zaman bence cinsel olarak da size çekiliyor. Sizi çok beğeniyor, çok şey buluyor yani hani çok çekici buluyor kesinlikle. Böyle enerjinizin çok yoğun ve çok yüksek olduğunu düşünüyor bence. Size baktığı zaman bunları görüyor. Ve aynı zamanda sizin için şöyle düşünüyor. Yani onun için cinsellik bir tabu değil ve çok rahat akan bir şey. İki insanın birbiriyle olan çok rahat uyumu ya da şey de düşünüyor olabilir. Daha önce böyle bir aranızda böyle bir şey geçtiyse onunla yaşadığım cinsellik çok rahattı. Sanki çok doğaldı, çok akışta ve çok olması gereken gibiydi. Yani birbirimizi çok tamamlıyorduk ve sanki benim partnerim zaten o olması gerekiyordu. Ya da o olması gerekiyor. Şu anda da hala birlikteyseniz böyle düşünüyor sizin hakkınızda. Dediğim gibi sizi çok çekici buluyor kesinlikle ve inanılmaz neşeli, coşkulu, çok böyle pozitif bir insan o, çok neşeli. Ve bu neşeli kelimesini 15 kere falan söyledim biliyorum ama hakkınızda kesinlikle böyle düşünüyor. Çok kendiyle mutlu olan, inançlı, pozitif ve her zaman umutlu, hep geleceğe bakan, gözü hep böyle yukarıda olan, gelecekte olan, ilahide olan birisi olduğunuzu düşünüyor. Ve son olarak <laughs> kupa ikilisi. Ya o benim ruh eşim, o benim ruh ikizim. Aslında yani onunla evlenmeliyim, onunla bir hayata başlamalıyım. Çünkü o kadar güzel akıyor ki bizim aramızdaki bir şey. O kadar güzel bir bağlantı var ki biz o kadar doluyuz ki birbirimize karşı. Bunu tamamlamalıyız, el ele tutuşmalıyız. Ya onun elini tutmak istiyorum.
Onun elini tuttuğumda inanılmaz bir enerji akışı hissediyorum. Çok çok farklı bu. Belki dışarıdan farklı insanlarmışız gibi görülebilir. Belki ben beyazım, o siyah. Belki o siyah, ben beyazım ya da tam <laughs> tersi işte. Farklıymışız gibi görünebilir ama yani ben o çekimi, birbirimize akan o enerjiyi hiç kimsede bulamıyorum. Sadece o ve ben olsun istiyorum. Yani o benim elim tuttuğunda inanılmaz bir enerji hissediyorum ya da onun ellerini tutmak istiyorum. Henüz tutmadıysa, bir şey yapmadıysa yani ben birazcık farkındayım aslında kötü bir şey yaptığımın ama onun da benim için tek net ve inanılmaz duygu hissettiğim tek insan olduğunu da biliyorum. Yani belki de sadece ona bu tarz şeyler hissedebildim. Ona dolu dolu akabildim. Onunla bir aşk hissedebildim. Beni seven ve sevdiğim insan o benim, oydu ya da. Şimdi anlıyorum yani neden bu kadar pişmanlık hissettiğini. Çünkü burada çok derin bir duygu yatıyor alt planda. Yani çok derin ve teklik duygusu yatıyor aslına bakarsanız. İki kişi gibi değil de biz olarak görüyor. O ve ben ayrı değil, sadece biz. Peki sevgili aklımdaki kişi, sence bu ilişkinin ilerisi var mı? Bu ilişki nereye gidiyor? Sevgili aklımdaki kişi, bu ilişkiye dair, bana dair çok güzel şeyler düşünüyorsun, tamam. Ama bu ilişkinin ilerisi için ne düşünüyorsun? Bizim aramızdaki bu çekimin. Bakalım. Sadece tek kart gelecek galiba. Ah, tamam. Evet. Şimdi bu aklımdaki kişinin <laughs> dengesizlikleri. Diyor ki kızım ben seni üzerim. <laughs> Ben böyle bir adamım yani. Sanki ilerlesek başlarda çok güzel olacakmış. Her şey senin istediğin gibi olacakmış ve iki tane altılı ve sonra üçlü geldi. Yani kalbin kırılacakmış gibi hissediyorum. Eğer bir ilişkiye başlarsak başta bu sanki senin zaferin gibi olacak ve sanki ben senin ellerinde olacağım. Kendimi sana yenik düşmüş gibi hissedeceğim. Sanki senin istediğin bir şeydi bu ilişkide olmak ve Böyle olunca sen kazandın, ben kaybettim. Sen bir zafer kazandın gibi hissedeceğim ben. Tabii bu kadar güzel bir ilişki varken aramızda, işte bu kadar güzel bir uyum varken evlenmek de isteyeceksin büyük ihtimalle. Yani eğer bir ilişkiye başlarsak bütün insanların gözünde işte o beyaz gelinliği giymek isteyeceksin ve işte o tacı takmak isteyeceksin. O zafere ulaşmak isteyeceksin. Ama ben yani bu sadece senin istediğin bir şey gibi sanki sen beni o zaman kazanmışsın gibi, benim üzerimde hakimiyet kurmuşsun gibi hissedeceğim ve bunun olmaması için seni bu ilişkiden ayrılmaya zorlayacağım, bitirmeye zorlayacağım, gitmeye zorlayacağım, vazgeçmeye zorlayacağım. Ya da işte seni bir şekilde yine üzeceğim ve kalbini kıracağım. Ben çünkü böyle bir sanki hani şu benim karakterim, başka bir türlüsü olamaz ve yine senin kalbini kırmamak için, seni yine bunlarla üzmemek için gitmeye zorlayacağım. Eninde sonunda zaten ben öyle şeyler yapacağım ki ya da eninde sonunda beni zaten sevmeyeceksin. Eninde sonunda zaten benden bıkacaksın. Eninde sonunda beni terk edeceksin. Ve ikimizin de canı yanacak. Belki araya üçüncü kişiler girecek. Başkaları girecek. En sonunda ikimizin de canı yanacak. Eğer bir ilişkiye başlarsak bu ilişkinin sonu ben böyle görüyorum. Yani sen yine beni terk edeceksin, gideceksin. Başka şeyleri yapmak isteyeceksin, başka bir yere gitmek isteyeceksin, başka bir ülkeye gitmek isteyeceksin veya ben gitmek isteyeceğim, ben gideceğim, seni terk edeceğim, aldatacağım, bir şey olacak. Yani illaki canımız yanacak. Yani illaki birimizden birimizin ya da ikimizin birden canı yanacak. İlla böyle bir can acıtıcı bir şey olacak. Başka türlüsü mümkün değil yani. İlla sen yine beni terk edeceksin. Ben yine seni terk edeceğim. Ya da yine seni beni terk etmeye zorlayacağım. İkimizin de yine canını yakacağım yani. Bu ilişkinin sonu böyle. Peki başka türlüsü olmayacak derken buna sebep olan şey ne? Peki sen neden böyle olacağını düşünüyorsun ve buna sebep olan şey ne aslında? Hani ne kadar büyük bir sevgimiz vardı. Benim hakkımda çok güzel şeyler düşünüyordun. Güzel bir sevgimiz vardı ama ilişkiye gelince ilişki hakkında o kadar güzel şeyler düşünmedin. Sence bu çözülebilecek bir şey mi? Yani buna sebep olan şey nedir? Ve bu çözümü olan bir şey mi sence? Tek kart galiba geliyor burada. Eğer tek karttan fazla atmazsa çok zorlamayacağım desteği. Evet, iki tane.
İki tane geldiyse bir tane daha gelebilir galiba. Yani bunun çözümü olan bir şey mi? Bunun sebebi ne? Peki bakalım. Aziz kartı, Aslan Adam ve Ace of Swords. Yani aklınızdaki kişi diyor ki bu benimle alakalı, benim tekamül yolumla alakalı. Ben tamamen hayattan zevk ve keyif almak üzerine odaklıyım ve o merdiveni çıkmak istemiyorum. Evet biliyorum orada belki çok güzel bir şey var. Ben ilerlediğimde, yukarı çıktığımda çiçekler açacak hayatımda. Çok güzel olacak ama ben yani burada oturmayı seçiyorum. Burada oturup gülmeyi, eğlenmeyi seçiyorum. Böyle bir şeyi. Sanki oraya çıkmak çok yorulacağım, oraya çıkacağım zaman efor sarf edeceğim. O yüzden oraya çıkmak istemiyorum. Oturduğum yerde oturmak istiyorum. Hayatımın bu döneminde burada asılı kalmak istiyorum. Yani kendi başka bir yere gitmeyeyim. Elimi uzatsam ya da farklı bir şekilde o asıldığım yerden, asılı kaldığım yerden, o bulunduğum yerden kalkıp ilerlesem bu yıldızlara dokunabilirim, bunlara ulaşabilirim belki. Ama işte bahanelerle, bir şeylerle diyorum ki ben bunu yapamam ki zaten hani şu anda onu yapmak bana çok güç geliyor ki, elim kolum bağlı ki, işte aslında şuradayım ki, buradayım ki, şunu yapamıyorum ki, işte geçmişimde de şöyle oldu ki zaten filan deyip böyle bahanelere sığınıyorum aslında bakarsan. Yani çok da aciz değilim ama acizmişim gibi yapıyorum. Bunun sebebi bu. Bu tamamen benden kaynaklı bir şey. Yani hani benimle alakalı bir şey. Çözümü olan bir şey mi? Yani benim kafamın içine o idrakın, o ışığın girmesi gerekiyor. Benim kafayı değiştirmem gerekiyor tamamen. Benim aklıma yatması gerekiyor. Bunun bir şey olduğu, bana yararlı bir şey olduğu, işte hayatıma işte o merdivenleri çıkabilecek ne bileyim motivasyonum vesaire. Hani bunun benim mantığıma oturması gerekiyor. Yani bana bir şeyler gelmesi gerekiyor. Böyle bir inmesi gerekiyor. Böyle bir bilgelik, bir ışık, bir idrak, anlayış, kavrayış. Şu an için benim kafama yatmıyor yani. Şu an için benim aklımda öyle bir şey yok. Hani işte sevdiğim insanla bir olayım, işte ilerleyeyim, hayatta daha yükseleyim ya da yani tekamül yolunda yükseleyim tarzında öyle bir şeyler düşünmüyorum. Yani benim Düşünce yapımda, kafamda hiç öyle şeyler yok yani. Bunun tek çözümü bilinçaltıma inmek, işte çocukluğuma inmek, o travmaları toparlamak, benim o farklı bir bilinçle açılmam. Yani çok çok derine inmek lazım bunun için. Derinleri aydınlatmak gerekiyor. Çocukluğumu aydınlatmak gerekiyor. Peki sen buna gönüllü müsün? Yani oh, <laughs> çok hızlı oldu bu sefer. 3 tane mi? Evet. Yani sen buna gönüllü müsün? Aklındaki kişi böyle bir şey yapmaya ne dersin? Böyle yani sen hayatındaki o karanlıkları aydınlatmak istiyor musun? Bakalım. Kılıç onlusu aslında bir umut görüyorum ben de. Yani çünkü çok fazla kafamda kargaşalar dönüyor. Sadece aşk ilişkisi değil, sadece seninle olan ilişkim değil. Hayatımın birçok şeyinde, birçok alanında ben zorluklar yaşıyorum ve senin geride bıraktığımı, seni geride bıraktığımı, sana ihanet ettiğimi ve aslında gözünün bana baktığını, hala bir yerlerde beni bekleyen birinin olduğunu da biliyorum. Bu da beni bir şekilde rahatsız ediyor. Kafamın bir kenarında sanki yani ardımda bıraktığım biri var ve rahatsız ediyor. Ve ya bu kadar aklı havada olmak istemiyorum. Aslında ben de iyileşmek, evet iyileşmek istiyorum. Yani bu bir küçük bir şey. Çok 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 küçük bir istek benim için. Çok küçük bir dilek. Yani böyle çok aman aman böyle istediğim uğruna bir şeyler yapacağım bir şey değil şu anlık. Ama çok küçük bir şekilde içimde canlanıyor. Ama içimde canlanan böyle bir şey var. Evet. Daha iyi olmak, ayakları yere basan biri olmak, artık dikkatimin dağınık olması, kafamın başka yerde olmuş olması, kimi seviyorum, neyi seviyorum, nasıl biriyim, ben kimim, gerçek kimliğim ne, gerçek cinsel kimliğim ne, gerçek hayatımda olmasını istediğim şeyler ne, kim bunlar, bunları çözmeye evet birazcık birazcık istekliyim. Yani çok küçük, çok küçük ama istekliyim. Sanki birisi böyle benim elimden tutsa ben bunu yapacağım. Yani haldır haldır yapacağım. Sadece birilerinin ön ayak olması lazım. İşte beni çekip çevirmesi lazım. Bir yol göstermesi lazım. Sanki yani benim yol gösterenim yok. Hani bu böyle olur, şu şöyle olur, hayat böyle yaşanır, böyle bir şeydir diyenim yok. Yani birileri bana ön ayak olsa aslında ben yapabilirim, cesaretliyim, gideceğim, aksiyon alacağım, yapacağım. Çok da güzel yerlere geleceğim, hayatta ilerleyeceğim. Ama böyle birilerinin bana ön ayak olmasını istiyorum. Ön ayak olmasına ihtiyacım var. Birilerinin bana yol göstermesine ihtiyacım var. Ya da hadi demesine ihtiyacım var. Birilerinin peşine takılmaya ihtiyacım var. Böyle tek başıma içimden gelen bir motivasyon yok. Birilerine ihtiyacım var. Birisinin, birilerinin Bana yol göstermesine ihtiyacım var. Çekmesine ihtiyacım var. Peki sevgili aklımdaki kişi, anladım, çok net anladım, gayet ihtiyaçlarını anladım. Neye sahip olmak istediğini, olacağını veya sorunları anladım. Benim hakkımda neler düşündüğünü de anladım. Ve umarım ihtiyacın olan destekleri bulursun. Sana yol gösterecek insanları hayatında bulursun. Bana son kez söylemek istediğin bir şey var mı? Beni bekle anlıyorum ben burada. Bu mesajı anla, sana umudu ve kendini çok iyi bir şekilde koru, başkalarından koru, başkalarının söylediklerinden koru, enerjini koru, benliğini koru. Bu şekilde çok güzelsin. Ve sana ulaşamıyorum. Bana karşı çok kapalısın mesajı da alıyorum buradan aynı zamanda. Seni stalkluyorum ama sana ulaşamıyorum. Sadece seni uzaktan bakıyorum. Yani sen bir şekilde benden haber alabiliyorsun, beni hissediyorsun. Bilmiyorum, bir şeylere bakıyorsun sen de, işte belki yıldızlara, astroloji bir şey ya da sorduğun ve yani sen sorup haber alabiliyorsun ama ben sana ulaşamıyorum. Seninle konuşamıyorum. Sen bana karşı kapalısın. Belki yani seni stalkluyorum, ulaşmak istiyorum ama ulaşamıyorum. Bana belki hani bu konuda bir işaret gönder. Benimle konuşmak istemediğini düşünüyorum. Sana ulaşmamı istemediğini düşünüyorum. Sanki seninle iletişime geçsem beni reddedecekmişsin gibi, kabul etmeyecekmişsin gibi hissediyorum. O yüzden de sana ulaşamıyorum aslında. Sanki senin enerjin bana kapalı gibi algılıyorum. Belki de bu yüzden seninle iletişime geçemiyorum. Evet. <laughs> Aklımdaki kişi videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.